Dostlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir video ile karşınızdayım. Diyelim ki buraya geldiniz ve turistsiniz. Yani B1, B2, B1, B2 vizesiyle Amerika'dasınız. Maksimum 180 güne kadar burada ikamet edebiliyorsunuz. Bu videoyu özellikle buraya turist olarak gelip statü değiştirmeyi düşünen kişiler için çekiyorum. Veya ailesi buradadır, ailesini ziyaret edecektir, çocuğu olur, akrabası olur vesaire ve ehliyet almayı düşünüyordur. Bu gibi dostlarımız, bu gibi takipçilerimiz için ben video çekmek istedim. Aslında Texas'ta nasıl ehliyet alınır videosu çekmekten ziyade nelere dikkat edilmesi gerekiyor ve ufak bilgiler ışığında birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi turist olarak geldiğinizde burada öncelikle sınırlı süreli bir ehliyet alacağınızı bilmenizi istiyorum. 180 güne kadar burada kalıyorsunuz. Yani yaklaşık 6 ay. Size gelen kartın üstünde limited term yazacak. Yani sınırlı süreli ehliyet olduğunu göreceksiniz. Bu ehliyeti alırken normalde hani SSN soruyorlar size ehliyete başvurduğunuzda. SSN'inizin olmadığını belirten bir belge dolduruyorsunuz oraya gittiğinizde. Ve mutlaka yanınıza giderken I-94 formunuzu almanız lazım. Bunu da I-94 Most Recent Form yazarsanız Google'a karşınıza çıkacak o ilk siteye tıklayın. Pasaport bilgilerinizi, isminiz, soy isminiz ve doğum tarihinizi yazdığınızda orada çıkıyor zaten. Artık hani turistlere damga basmıyorlar sınırda. Eskiden damga basıyorlardı, oraya yazıyorlardı. Onu kaldırdılar, yani dijitale geçtiler. Aklınızda olsun. Endişelenmeyin. Yani girdiğinizde niye damga basmadı diye düşünebilirsiniz. Bu bir senedir yok aşağı yukarı bildiğim kadarıyla. Şimdi bunu yaptıktan sonra elinize ehliyet ulaştı. Ehliyeti aldıktan sonra bunu nasıl uzatabilirsiniz? İki tane ihtimaliniz var. Kaba taslak söylüyorum. Ya vize statünüzü değiştireceksiniz veya vizenizi süresini uzatacaksınız. Diyelim B1'sınız, işte talepte bulunuyorsunuz bir şekilde 6 ay daha uzatabiliyorsunuz vizenizi belli sebepleri göstererek. Veya Change of Status denilen şey yapıyorsunuz. Bu nedir? Amerika içerisinde bir vize türünden başka bir vize türüne geçiştir. Okul genelde oluyor bu, F1 denilen. Okula başvuruyorsunuz veya işte evlenerek veya iş sponsoru bularak farklı vize türlerine geçebiliyorsunuz.
Ve elinizdeki o belgeyi göstererek de kartınızı yenileyebiliyorsunuz DPS denilen kurumda. Bu şekilde uzatabilirsiniz. Ehliyetle ilgili geçen sene çektiğim bir videom var. Hatta iki videom var. Direksiyon sınavına geçtim ve Amerika'da ilk ehliyetimi aldım gibi başlıklar olması lazım. Onu izleyip nasıl ehliyet alındığını oradan görebilirsiniz. Aşağıdaki açıklamalar kısmında koyduğum linkleri ve broşürleri de tıklayarak orada hangi belgelerin gerekli olduğunu okuyabilirsiniz. Bununla ilgili ek bir video isterseniz tekrar çekebilirim ama geçen seneki videoma bakıp orada birçok videoda söylediğim bilgiler size yardımcı olacaktır. Söyleyeceklerim bu kadar. Hızlı, pratik bir video olsun istedim. Aklıma geldi. Çektim. Çok sağ olun izlediğiniz için. Takipte kalın. Görüşürüz. Bye bye.